Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde CNT komutunu öğreneceğiz. CNT arkadaşlar robotun birden fazla pozisyondan duraksamadan geçmesi için kullanılan komuttur. Burada şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar CNT komutumuz aktif değilken şuradaki yıldızın olduğu yerdeki örneğin P1 noktası olarak ifade edersek robotumuz anlık pozisyonundan veya home pozisyondan harekete başladığında bu noktanın tam o yıldızın olduğu noktadan arkadaşlar tam üzerinden geçerek bir sonraki pozisyonuna devam ederdi. Ancak CNT komutu aktif olduğunda arkadaşlar artık o noktaya geldiğinde arkadaşlar en rahat ve en hızlı bir şekilde durmadan ne yapıyor arkadaşlar? Şuradaki yolu takip ederek bu şekilde geçiş yaparak gidiyor. Biz bu uzaklıkları, yani buradaki noktaya uzaklıklar arkadaşlar şuradaki 100 milim, 200 milim gibi değerler girerek ne yapabiliriz? Şuradaki yayı biraz daha hilali diyelim daha geniş tutabiliriz veya daraltabiliriz. O da arkadaşlar şu şekilde oluyor bakın. Şu komutla CNT1 zaten aktif anlamına geliyordu. Yumuşak geçiş. Buradaki 100 değeri ve 200 değeri de arkadaşlar buradaki P1 noktasına yaklaşma ve uzaklaşma milim olarak bize bir bilgi veriyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu şekilde bir örnek uygulama yapabiliriz. Eğer burada CNT1 00 değer girersek arkadaşlar devamlı hareket aktif ancak robot geçilecek noktanın üstünden tam olarak durmadan geçermiş. CNT 0 arkadaşlar devamlı hareket aktif değil. Robot geçilecek noktanın üzerinden tam üzerinden doğrulayıp o şekilde geçişi sağlıyor. Şimdi arkadaşlar devam harekete devam ediyoruz. Burada örnek komutlarımız var. <clears throat> Şimdi normalde CNT komutumuz aktif değilken arkadaşlar örneğin move P1, MVS P2, move P3 3 tane bizim bir parametremiz var. Şimdi start pozisyonundan başlayan robotumuz arkadaşlar P1 noktasına nasıl gidiyor arkadaşlar? Noktadan noktaya bir hareket çizerek gidiyor. P1'den P2'ye arkadaşlar MVS yani doğrusal bir yol izleyerek gidiyor. P2'den P3 arkadaşlar M3 move P3 dediğimiz bir komutumuz var. Move komutumuz yani noktadan noktaya hareket ediyor. Şimdi arkadaşlar burada her bir P1 noktası P2 ve P3 noktalarına tam üzerine gelip X, Y, Z koordinat sistemindeki koordinatlar tam olarak burada girilen değerle kesiştiği anda ne yapıyor? İlerlemesini devam ediyor.
Ama CNT 1 olarak biz aktif ettiğimizde bakın burada grafiklerden de görüleceği üzere buradaki zaman, yani geçiş P noktalarından geçiş zamanlarını bu şekilde ne yapıyor arkadaşlar, bize gösteriyor. CNT 1 aktif iken arkadaşlar bakın burada P1'den yani start pozisyonundan P1'e geçerken bakın şuradan ne yapıyor? Tam üzerinde durmadan yumuşak bir geçiş yapıyor. Aynı şekilde MVS de lineer olduğu için oradan da P3 noktası arkadaşlar bu şekilde bir geçiş yaparak ne yapmış oluyor arkadaşlar? P ve P1 ve P2 noktalarını arkadaşlar ne yapıyor arkadaşlar? Hiç duraksamadan ne yapmış oluyor? Geçmiş oluyor. Ve CNT 0 komutuyla arkadaşlar ne yapmış oluyoruz biz? Komutumuzu sonlandırmış oluyoruz. Şimdi bunu örnek üzerinde görecek isek arkadaşlar şöyle bir objemiz var şöyle. Bakın. Bu objemizin şu köşesini biz home pozisyonu, şurasını P1, şurasını P2 yapalım. Ve geçişleri bu şekilde izleyelim. Şimdi arkadaşlar ben öncelikle şuradan jog modunu açıp buradan X, Y, Z'den ziyade bir joint'e alıyorum. Çünkü şuradaki daha önceden eklemiş olduğumuz biz kalem gripper yerine kalem kullanmıştık. Aynı şeyi kullanacağız tekrar. Buradan şuna indiriyoruz arkadaşlar şu şekilde. Şöyle yan profilden tam 90 derece olmasını da önemli olduğunu şöyle. Evet. Şimdi X, Y, Z koordinat sistemine geçiş yaptık. Şimdi arkadaşlar tam şu köşeye alıyorum ben. Yani Z'de inmem gerekiyor, aşağıda doğru indim şöyle. Şimdi hangi koordinatta hareket etmem lazım? Y artı da şöyle. Bakın biraz daha Z'de hızımızı şöyle biraz daha düşürelim. Z'de biraz daha kalkmamız gerekiyor. Şöyle. Evet. Burası aslında o kadar da önemli değil. Çünkü home pozisyonu olacağı için. Şöyle yapalım. Evet, burası bizim arkadaşlar home pozisyonumuz olsun. Şimdi komuta gittiğimizde bakın daha önceden yazmış olduğumuz komutumuz burada. Servo zaten servolarımın aktif olduğunun anlamına geliyordu. J oraya da hızımızın %30 anlamına geliyordu. Move P home. Şuradan E diyoruz arkadaşlar. P home diyoruz arkadaşlar ve atamamızı gerçekleştirdik. Evet. Şimdi P1 noktasına gideceğiz. Yani şu noktaya gideceğiz. Şu noktaya geleceğiz. Yani X'te hareket edeceğiz. Şöyle geldik. Bakın. Şu nokta bizim, biraz daha hızımızı düşürelim. Evet. Şöyle olsun arkadaşlar. Bakın. Şu nokta bizim P1 noktamız olsun. E diyorum arkadaşlar. P1 atamam gerçekleşti. Şimdi şu noktaya geleceğiz. P2 yani Y'de hareket edeceğiz. Şöyle gelelim.
Bakın şu da bizim Y noktamız olsun. Şurası da. Şöyle. Burası da P2 olsun. Atamamızı gerçekleştirelim. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın. Şuradan file menüsüne gelip kaydedelim. Burada herhangi bir CNT komutu falan yok arkadaşlar. Direkt çalıştıracağız. Şimdi start diyorum. <coughs> Evet, öncelikle home noktasına gittik. Şuradan da takip yapabiliriz aynı zamanda. Sonrasında P1 noktasına gitti. Sonrasında P2 noktasına gitti ve tekrar home pozisyonuna gitti. Biraz daha hızımızı artıralım. Yani burada geçişleri görmemiz açısından şöyle yaptık. Bakın. Yani geçiş noktalarını görmemiz açısından biraz daha hızlandıralım. Bakın arkadaşlar, P1 noktasına gidiyor. P2 noktasına gitti. Tekrar home pozisyona geldi. Şimdi arkadaşlar geçiş noktalarını az çok gördük. Şimdi stop diyoruz. Tekrar programa giriyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar move pozisyonunun altına CNT 1 diyorum arkadaşlar. Şuradan büyük harfle yapalım. Zaten otomatik olarak çıkıyor. CNT 1 diyorum. Sonrasında şuraya arkadaşlar CNT 0 diyorum. Bakın şimdi tekrar kaydediyorum. Programa gireceğiz. Şimdi <clears throat> CNT1 komutu aktif ancak biz ne demiştik? Belli bir değerler girerek geçişi biraz daha keskinleştirebiliriz. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Buraya virgül diyeceğiz. Buraya ne diyelim arkadaşlar? 1000 diyelim. Yani 10 santim yaklaşsın, 10 santim sonrasında uzaklaşsın. Bu şekilde dedik. Ve tekrar kaydedeceğiz. OK diyelim. Şimdi şuradan hızımızı biraz daha düşürelim ki rahat görelim. Evet, start reset diyorum. Start diyoruz arkadaşlar. Home pozisyona gitti. Evet. Bakın gördünüz mü? Tam şu noktadan şu noktaya geçiş yaptı. Tekrar görüyoruz. Bakın şuradan. Bakın aynı şekilde de o noktadan bitiş noktasına gelip evet. Burada arkadaşlar buradaki komutumuz şu şekilde çalışıyor. Yani P2 noktasını pas geçiyor. Yani P1 noktasını da aktif iken CNT komutu P2 noktasında aktif değil. Bunu da şöyle yapabiliriz. Şuradan stop diyelim.
Ctrl X diyelim şuradan. Evet, bu şekilde tekrar kaydedelim. Tekrar start. Bakın arkadaşlar. Şu an CNT komutu aktif olarak gözükmüyor. Neden? Çünkü CNT 0'ı biz P1'in hemen altına aldık. Şimdi şuradan tekrar çıkalım. Durduralım. Sürekli aktif olsun. Start diyelim. Evet. Şu an arkadaşlar bir hemen altındaki CNT komutu ne yaptı arkadaşlar? Çalıştı ve bir P1 noktasına bu şekilde geçiş yaptık. Şimdi ben aynısını kopyalıyorum. Şuraya da yapıştırıyorum. Save diyorum. Tekrar start. Yani bizim şurada bir son bir noktamız daha olsaydı arkadaşlar, o noktaya da geçiş yapsaydı eğer, şuradaki noktamıza ne yapacaktı arkadaşlar? Bu şekilde şuradaki noktada geçiş yaptığı gibi geçiş yapacaktı. Evet arkadaşlar, CNT komutumuzun çalışması bu şekilde. Bir sonraki ders videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.